Adım Burcu Geriş, TAV Havalimanları Finans Direktörüyüm. Finans sektöründe çalışıyorum uzun süredir, 20 yıldır. Çok da severek çalışıyorum. Evliyim, iki çocuğum var. Hayatta dengeye inanıyorum. Ben her zaman çalışkan, planlı bir çocuk ve genç kız oldum ve kadın oldum. Ama böyle çok uzun vadeli planlar da yapmadım. Yani 10 yaşındayken 40 yaşımı ya da 20 yaşındayken 50 yaşımı hayal etmedim. Hep önümdeki adıma baktım. Önümdeki adımlarda kısa hedeflerle ilerledim. Açıkçası okuldayken, üniversitedeyken CFO olacağımı düşünmüyordum. Böyle bir hedefim yoktu. Ama 10 sene önce hedeflediğim yerde olduğumu söyleyebilirim. Annem. <laughs> Bence zaten her çocuğun en büyük ilham kaynağı annesidir. Ayrıca yani anneme ek olarak sadece kadınlarla sınırlı kalmamak üzere mesleğinde, yaptığı işte başarılı olan herkesi tek tek ilham alıyorum. Bu başarılı bir aşçı da olabilir, başarılı bir marangoz olabilir, sanatçı, sporcu, müzisyen, yatırımcı, her dalda çalışkan, yenilikçi, başarılı insanları kendime ilham ve örnek alıyorum. Valla ben evden çok çalışmadım. <laughs> Biraz azınlığım herhalde. İlk Mart 2020'deki kapanma bir iki ay sadece evdeydik. O sırada evden çalışmak durumunda kaldım. Orada çok büyük bir değişiklik yapmadım. Küçük bir çalışma odam var ama hava güzel olduğu için, küçük de bir bahçemiz olduğu için bahçeden de çalışıyordum. Bir değişiklik yapmam gerekmedi. O 2 aydan sonra da zaten düzenli olarak ofise gittiğim için benim evden çalışma sürem bayağı kısıtlıydı. Çok fazla kalabalıktan hoşlanmıyorum. Yani sadelik seviyorum ama küçük güzel aksesuarlar, böyle aydınlatan ve neşe veren aksesuarları seviyorum, orijinal aksesuarları. Dolayısıyla böyle ufak tefek, hatta gold ışıltılı şeyleri de seviyorum. Ufak tefek aksesuarlarla zenginleştirmeye çalışıyorum. Ama her tarafını ayrı ayrı seviyorum. Şu an bulunduğumuz salonda çok uzun zaman geçirdiğimiz, çocuklarla, aile ve arkadaşlarımla zaman geçirdiğimiz bir yer. O yüzden seviyorum. Bahçesini de ayrı seviyorum. Ben her zaman ışıklandırmanın önemine çok inanıyorum. Yukarıdan ışıklandırma yerine hep böyle aşağıdan masa lambaları, yer lambaları, mumlar. Bunlarla böyle yumuşak ışığın daha yumuşak bir atmosfer verdiğini düşünüyorum. O yüzden aydınlatma çok önemli. Aydınlatmayla her yerin havasını değiştirebilirsiniz. Bir de çiçekler, mumlar, bunlar da ufak dokunuşlar. Bunlar da her zaman havasını evin bir anda değiştirebilecek şeyler, canlı çiçekler ve mumlar. Çok var. Şu köşede bir tane zürafa şeklinde bir lamba var. Onu geçen hafta Paris'ten getirdim. Hatta kutusu, orijinal kutusu yoktu. Vitrinden çıkarttım. Kutusu olmadığı için Türkiye'ye nasıl getireceğimiz problem olmuştu. Poşetlerle, balonlarla falan sardılar onu. Dualar ederek, bir şey kırılmaması için dualar ederek kargoya verdim havalimanında. Sonra sağ salim geldi. Açtık, kurduk, mutlu olduk.
Yani biraz önce dediğim gibi ben çok fazla böyle uzun dönemli hayaller veya çok büyük sahip olmakla ilgili çok büyük hedefler koymuyorum kendime. Ay benim daha büyük bir evim olsun, daha güzel bir evim olsun. Mutlu, huzurlu bir evde olmak en önemlisi. Hayal ettiğim şekilde mutlu ve huzurluyum ama ev, özel kafamda bir ev şekli, resmi yoktu açıkçası. Çok fazla şey var tabii etrafımdaki kişilerden aldığım eğitime kadar, aldığım aile terbiyesine kadar birçok şey var. Bir tanesi annemin öğretmen, babamın subay olması ve çok fazla şehir değiştirmiş olmam. Çok fazla şehir ve okul değiştirmem benim daha böyle bir adaptasyon yeteneğimi geliştirdi. Her ortama kolay uyum sağlama ve insanlarla kolay iletişim kurma. Sonra aldığım eğitim tabii çok faydalı oldu. Tanıdığım, tanıştığım insanlar, hocalarım, öğretmenlerim, her birinin ayrı ayrı benim üzerimde emeği vardır. Vallahi her şeyden ilham alıyorum. Etrafımda gördüğüm, yani hissettiğim duygular, etrafımda gördüklerim, farklı Instagram sayfaları, gezdiğim dükkanlar, çıktığım yurt dışında seyahatte gittiğim bir pazar, ufak tefek her şeyden ilham alarak birleştirmeye çalışıyorum.